Ürünleri toplamaya devam ediyoruz. Maşallah. Bakalım başka var mı karpuzumuz? Çileklerimiz. Şurada ileride var da giremiyorum. Bal kabaklarımız da olmaya devam ediyorlar. Arkadaşlar geçemiyorum. Şurada yedi sekiz tane bal kabağı var. Artık onları olunca toplayacağız. Şimdi domates, biber, salatalık acurlara geçelim. Elhamdülillah. Günlük yiyeceğimizi topluyoruz. Daha ne olsun. Turşularımızı da yapmaya başladık. Çıtır çıtır mis gibi taze taze biberlerimiz. Maya gübresinin faydaları arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sağımda acurlar, solumda biberler. Bir insan daha ne ister? Komşuya misafir gelen çocuk da benim yavru kedilere cilve yapıyor ki onun yanına gitsinler diye. Yetişkinler de yavruları geride tutuyor. İşte annelik içgüdüsü. Bakın.
Görüyor musunuz? Doğal gübre sayesinde ne kadar güzel, bol verimli ürün alabiliyoruz. Tabii ben bir de toplamayı becerebilirsem. Malum parmak uçları benim biraz rahatsız. Uuu maşallah. Acı biberlerimize bakın arkadaşlar. Bunların da turşusunu kuracağım. Eşim çok seviyor çünkü. Eşim taze taze yesin diye biraz toplayayım. Hatta bugün acur turşusu kurmayı düşünüyorum. Onun içine de katabilirim. Evet, burada bir bomba daha var. Evet, saklı kalmış cennet, saklı kalmış ne denir? Hazine. Görüyor musunuz? Oo, fileden arkaya açmış. Bakın. Evet, orada da dolu. Burada da biberlerimiz var. Şurada salatalıklar var. Arkadaşlar ben toplamaya devam ediyorum. Kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, toprak berekettir. Toprak nimettir. Bir avuç toprağın olsun, on on beş metre yerin olsun. O insan eğer o toprağı değerlendirirse aç kalmaz. Kimseye muhtaç olmaz arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Toprağın bir nimet olduğunu unutan insanlar, bina diken, gökdelen diken insanlar geri dönüp doğal organik ürün arıyorlar büyük market zincirlerinde. Halbuki o gökdelenleri, o binaları dikeceklerine güzel ekolojik tarım yapılsaydı şu an insanların alım gücü o kadar düştü ki e, bu kadar e, topraktan çıkan her türlü mahsulata muhtaç olmazdık. Çünkü insanın yaratılışı gereği biz toprağa muhtacız, doğaya muhtacız arkadaşlar. Doğayla kalın, toprakla kalın, şifayla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz de ürünlerimizi toplamaya devam edelim.
Evet arkadaşlar. Bunlar da bugünkü topladıklarımız. Çok şükür. Bugün Perşembe. Ee, Salı günü topladıklarımı da çekmiştim. Şimdi o videoları da yükleyeceğim arkadaşlar. Kabaklarımız falan da vardı onda da. Kabaklarımızı güzelce hazırladık, paketledik. Derin dondurucumuza attık. Kurutmalıkları da ayırdık. Yemeklik ayrı, kurutmalık ayrı. Şimdi bu biriken e, acurlarımız bunun kadar daha var. Onları da işte bahçemizin biberleriyle turşusunu kuracağız. Ee, bakın burada tatlı kıl biberimiz var. Köy biberimiz var. üç çeşit acı biberimiz var ki ben daha toplamadım. Kapya biberlerimiz de var. E, dört beş çeşit biberimiz de var. dört beş çeşit domateslerimiz var. Bakın renk renk, model model, farklı farklı. Hepsi ata tohumu bunların. Görüyorsunuz. Daha ne olsun. Hep diyoruz toprak nimettir, toprak berekettir. Bir avuç toprağı olan aç kalmaz. Bizim buradaki amacımız arkadaşlar dışarıya bağımlılıktan kurtulmak, kendimiz üretmek. Kış yaz sadece kendi ürettiklerimizi yiyip içmek için uğraşıyoruz. Hem kanatlı grubu hayvanlarımızla hem de bahçemizde yetiştirdiğimiz sebzelerimiz ve ağaçlardaki meyvelerle. İşte elimizden gelince yapmaya çalışıyoruz. İnşallah dileyen herkese nasip eder Rabbim. Görüşmek üzere. Doğayla kalın, sevgiyle kalın, şifayla kalın. Allah'a emanet olun.